İnternette gördüğü bir aracı satın aldı. Egzozdan gelen sese baktırmak için ustaya götürünce hayatının şokunu yaşadı. Egzozun araca ait olmadığını öğrendi ve o aracın altından bakın neler çıktı.
Taban sacı yok. Şaseler kesik.
Kardeşim bu arabanın egzozu bu arabaya ait değil.
Eski satan arkadaş sabıkalı, kaçak mazot taşımışlar.
Yakıt tankı uydurma. X bir arabaya ait.
İkinci el araç aldı, altı kaval üstü şişhane çıktı.
Gizli bölmeyi adam neden yapar? Kaçakçılık yapmak için.
Ankara'da yaşayan bir kişi internet ilanında gördüğü bu aracı İstanbul'a gidip gördü. 2018 model aracın fiyatında anlaşınca ekspertize gittiler.
Orada arabanın hatası boyası raporunu veriyorlar. Arabada hata boya yok diye 1.1 milyon para veriyorlar.
Aracın yeni sahibi İstanbul'dan Ankara'ya gelirken egzozdan sesler gelince sanayiye götürdü aracı, ustaya gösterdi. Usta egzoza bakar bakmaz sen en iyisi bu aracı iyi bir ekspertize götür dedi.
Şu saçların sonradan kaynatıldığını gördük. Bu saçlar bu arabaya ait olmadığını söyledik ve alt tarafını söktürdük.
Sonra da hem araç sahibi hem ekspertizciler gözlerine inanamadı.
Yakıt tankı, egzoz ve alt tavan saçları hiçbir şekilde orijinal değil. Bu hortumlar, yakıt hortumları, ABS kabloları hiçbir şekilde bu arabaya ait değil.
Daha önce böyle bir vaka gördünüz mü?
Gördüm ama o kadar büyük değil.
İşin uzmanlarına göre aracın alt takımındaki bütün değişikliklerin esas nedeni işte buradaki bu boşluğu yaratmaktı. Peki bu boşluk ne işe yarıyordu? Yine uzmanlara göre burada kaçakçılık için mal zulalama amacıyla bu bölge oluşturulmuştu.
Bana kalsa bu arabayla kaçakçılık yapmışlar.
Araç sahibi eski sahibini arasa da sonuç alamamış. Arabanın altı ile ilgili bir açıklama yapmadı mı?
Yapmadı. Hiçbir şekilde bir açıklama yapmadı. Benim 26 tane dosyam var. Seninki 27. olur. Hiçbir şekilde arabayı geri alamam. Param da yok. Ne yapıyorsan yap dedi.
Üzerinde ise tek bir boya işlemi dahi olmayan aracın sahibi şimdi hem İstanbul'da kendisine yanlış rapor veren ekspertiz şirketine hem de aracın eski sahibine dava açmaya hazırlanıyor.
Zaten şu an bu arabanın trafikte olması bile sakıncalı. Araba bel kırar. Tamamen paramparça oldu çünkü arabanın şu an sağlam bir şasisi, alt taban sacı yok.